Annemin gözlerinde hiç eskimeyen o acıyı babama yorardım hep. Çok erken gitti ya. Ondan derdim. Meğer o acı senmişsin. Varlığını öğrendiğim andan itibaren ne yapıyorsam senin için yapıyorum şimdi. Seneler sonra seni bana versinler diye. Sadece annemin yara izinden ibaret sandığım kardeşime kavuşabileyim diye.
Ben niye bunca sene ablanın durduğu yere yanaşamadım biliyor musun? Canımdaki acı değil. Yüreğimdeki acı büktü belimi. Anası babası ölene yetim derler. Öksüz derler. Ama evladı gidene ne denir? Bilemedim ben.
Büyümedin, konuşmadın, hiç rüya görmedin sanıyorlar. Ama ben biliyorum. Büyüdün sen. Yaşıyorsun. Aynı göğün altındayız kardeşim. Ne kadar sürerse sürsün. Bulacağım seni. Babaannem ne yaparsa yapsın. Bulacağım. Kardeşim. Mezarlıklardan korkanın sevdiği ölmezmiş derler. Şimdi neden mezarlıklardan korktuğumu biliyorum.
Kızlar için babaları kahramandır hep. Sen de benim için öyleydin. Kardeşimin hikayesini öğrenene kadar. Nasıl kıydın bize baba?
Bilmiyorum ama başaramadım. Artık sen benim hiçbir şeyim değilsin.
Yenge, iyi misin?
İyi miyim? Bir evladımın acısı toprağın altında. Diğerininki gözümün önünde. İkisini de ayrı ayrı yaşıyorum ben. Şimdi sor bana. İyi miyim?
Miran, sen niye geldin?
Gönül, yaşanan bunca şeyden sonra yanınızda ben olmadan bir yere gidilmeyecek demedim mi? Ya daha dün konuşmadık mı bunu? Siz nasıl çıkıyorsunuz böyle? Sen neden bana haber vermiyorsun? Ben amcama getirmez miyim seni?
Miran sen karınla o kadar meşgulsün ki. Gözünün bizi gördüğü yok. Dün gece ben daha iyi anladım. Biz sahipsiz kaldık.
Bak, bütün bu olanlar için üzgünüm. Yaşadıkların için üzgünüm. Ama şunu bilin, siz sahipsiz değilsiniz. Sen de yengem de bana amcamın emanetisiniz. Ben götüreceğim sizi. Hadi gelin.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.